Merhaba arkadaşlar. 150 saniyede integral videosuna hoş geldiniz. Eğitici bir video olacaktır. Dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sol tarafta bana bir grafik verilmiş. Grafiği verilen fx fonksiyonu için diyor. Şurada eksi 12'den 0'a kadar fx dx, şu ifadeye ben a dersem f'in tersinde 1'den 5'e kadar, 1'den 5'e kadar f'in tersinde şuradaki alanı da a demem lazım. Çünkü burada bir eşitlik varmış. Buna göre diyor eksi 12'den 8'e kadar fx dx, fx'in altında kalan alanın ne olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar bana burada bir ifade verilmiş. Ben bunu yararlanarak buraya a ve a dedim. Sonra arkadaşlar ben 0'dan 8'e kadar alanı bilmiyorum. 0'dan 8'e kadar fx'in altında kalan, yani şuradaki kalan alana ben b dersem sorunun istediği alanı bulmuş olacağım. Yani eksi 12'den 8'e kadar fx dx'i soruyor bana. Ben buradaki alana a dedim. Buradaki alana b dedim. A artı b'yi soruyor bana. Şimdi arkadaşlar bana bir şey verilmemiş. Hiçbir şey yararlanamıyorum. Sadece verilen ifade şuradaki eşitler yola çıkarak sonucu bulmamı istiyor. Şimdi arkadaşlar buradaki ifade A, buradaki ifade de A. Zaten burası B, B'den B'yi bir şekilde değiştirmiyoruz. Yapacağımız ifade şuradaki A'yı buraya taşımak. Zaten soruda bana eşitliği veriyor. Diyor ki burası A ise burası A. Evet güzel, hoş. O zaman burayı da ben tararsam A artı B'yi bulmuş olurum. Yani kısaca alan şu ifade dönmüş oluyor. Şurada şöyle bir dikdörtgen çizdiğimizde arkadaşlar burası K köşesi, L köşesi, M köşesi, N köşesi olsun. Bana K, L, M, N dikdörtgenini bul diyor. Dikdörtgenin alanını bul diyor. Alan nedir diye soruyor. O halde arkadaşlar 0'dan 8'e kadar olan uzaklık 8 birim. Dikdörtgen olduğu için arkadaşlar burası da 0'dan 5'e kadar 5 birim. Yani 8 çarpı 5'i soruyor bana. O halde buradaki ifadeyi tekrar yazalım. Eksi 12'den 8'e kadar fx dx. Zaten integral bileceğimiz üzere alandı. 8 çarpı 5'e eşit. Bu da 8 çarpı 5'ten 40 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.